Merhabalar. Karar ve döngü yapılarında form üzerine buton nesnesi ekleyerek bu butona basıldığı zaman score 1 ve score 2 değişkenlerin içindeki değerleri kontrol eden bir yazılım yazacağız. Bunun için Visual Studio'muzu açıyoruz. New Project diyoruz. Açılan pencereden Windows ve Windows Form Application seçiyoruz. Name kısmına ise uygulamamızın ismini yazıyoruz. Uygulama 1 olarak ve OK butonuna basıyoruz. Buton nesnesinin click olayına yazacağız bütün kodlarımızı. Toolbox'ın gelmesi için Toolbox'ı bu şekilde raptiyeleyerek sürekli açık kalmasını sağlıyorum. Butonumu tıklıyorum. Butonum geldi. Butonuma bastığım zaman score 1 ve score 2 değişkenlerindeki değerleri kontrol edeceğim. O yüzden iki kere çift tıklayarak buton 1'in click olayına geliyorum. Öncelikle skor değerlerimiz tam sayı olduğunu biliyorum. Bu yüzden tam sayı değişken türü tanımlamam gerekli. Bunun için ya integer kullanabilirim ya da byte kullanabilirim. Short da kullanılabilir. Herhangi birini kullanabiliriz. Bu örneğimizde integer kullanalım. Score 1 ve score 2 değişkenlerimi tanımlıyorum. Değişkenlerimi tanımladım fakat değişkenlere herhangi bir değer atamadım. Atamak için ne yapacağız? Değişkenimizin adını yazıyoruz. Eşittir koyuyoruz. Ve değişkenimizin türü integer olduğu için çift tırnakları hiç koymadan direkt değerleri yazabiliyoruz. Ve satırın sonuna da noktalı virgülü koyuyorum. Score 1 değişkeninin içine 6 değerini yükledim. Score 2 değişkeninin içine de 8 değerini yükleyelim. Şimdi iki tane sayının ya da iki tane değişkenin içindeki değerleri kontrol etmek için if yapısını kullanıyoruz. Türkçe anlamı eğer anlamına geliyor. Parantez açıyorum. Örnek verecek olursak score 1 değişkenin içindeki sayısal değer score 2'den büyük olabilir. Eğer bu koşul sağlanıyor ise süslü parantezimi açıyorum, kapatıyorum ve süslü parantezin içine girip Enter tuşuna basarak bu koşul sağlandığı zaman yapılması gerekli olan kodları buraya yazıyorum. Örneğimizde messagebox.show olsun.
Tırnak açtım. Çift tırnak koydum. Pardon, parantez açtım. Çift tırnak koydum. Koşuluma bakıyorum. Skor 1, skor 2'den büyük olduğunda gerçekleşiyor. O zaman ne yazalım? Skor 1, skor 1 ve skor 2 ifadelerinde 1 ve 2'leri yan yana yazalım şöyle. 2'den büyüktür yazıyoruz. Ve sonuna noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. En çok yaptığımız hatalardan bir tanesi her satırın sonuna noktalı virgül gelirken if koşulunun sonuna noktalı virgül gelmiyor. Bunu unutmamamız lazım. Şuradaki Save All butonuna basıyorum ve Play düğmesine tıklıyorum. Evet, şimdi form 1'deyiz. Butonuma basacağım ve bu koşul doğruysa buradaki mesaj gözükecek. Evet, buton 1'e bastım. Gözükmedi. Sebep çünkü bu koşulum sağlanmadı. Yani 6 sayısı 8 sayısından büyük değil. Şimdi programımı kapattım. Bu 6'yı 16 olarak değiştiriyorum. Kaydediyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Şu anki sisteme göre skor 1'in içindeki 16 değeri skor 2'nin içindeki 8 değerinden büyük olduğundan, yani şuradaki koşul sağlandığı için mesaj kutusunun gözükmesi gerekiyor. Butona tıkladım. Skor 1, skor 2'den büyüktür ifadesini gördüm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.